Korkut'un etkileyici ölümünden sonra Gaddar'ın yeni bölümünde heyecan, gerilim ve aksiyon dolu olaylar bizleri bekliyor. Korkut, Dağhan'la oynadığı Rus ruletinde oyunun kurallarına sadık kalarak öldü ve diziden ayrıldı. Peki yeni düşman kim olacak? Öte yandan dizide vedası yaklaşan bomba karakter ve senaryosuyla ilgili verilen ince detay herkesi şaşırtacak. Dağhan'ın ise gaddarlığı bırakıp bırakmayacağı ve Aydan'la ilişkisinin ne olacağı merak konusu oldu. En çok merak edilenlerden biri de Gaddar'ın final yapıp yapmayacağı konusu. Birazdan tüm bunları ve daha fazlasını sizlerle paylaşacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle ve Korkut karakterini ayrı bir parantez açarak başlayalım. Sahalara bomba gibi dönen ve yaptığı planlarla Dağhan, müdür ve diğerlerinin başına bela olan Korkut herkese gerilim dolu dakikalar yaşattı ve bu sahneleri heyecanla izledik. Dağhan'la yüzleşmesi ve karşılıklı olarak içlerini dökmeleri bölüme damgasını vurdu. Hem Dağhan hem de Korkut delikanlıca oyunu kuralına sadık kalarak Rus ruleti oynadı ve kazanan Dağhan oldu. Aslında Korkut, Leyla'nın yeniden ihanet etmesi ve kendisini bıçaklamasıyla kalben ve ruhen ölmüştü. Artık çok sıkıldığı bu hayata oyuna sadık kalarak veda etti. Normalde çok rahat bir şekilde Dağhan'ı öldürebilirdi ancak bunu yapmadı. Hiç şüphesiz diziye büyük renk katan Korkut karakteri dizi tarihinin unutulmaz karakterleri arasında adını yazdırdı. Peki bu dakikadan sonra neler olacak? Yeni düşman kim olacak? Dizinin yeni kötü karakterinin Ekber'in oğlu Salih olmasını bekliyoruz. Zaten birkaç bölümdür adı geçti ve artık yavaş yavaş sahneye çıkması beklenecek. Elbette bu senaryo bir başka olaya bağlanarak gerçekleşecek. Geçtiğimiz bölümde Ekber, Nilüfer'i Korkut'a vererek adeta müdürü çıldırttı. Hatta müdür Ekber'e bundan sonra tek amacım sensin, seni betona gömeceğim ve mezarın bile olmayacak diyerek çok önemli bir ipucu verdi. Kısacası yeni bölümde Ekber ve müdür kapışması bizi bekliyor. İki karakterin de karşılıklı çok kritik hamleleri olacak. Fakat işin sonucunda müdürün kullandığı seni betona gömeceğim, mezarın bile olmayacak cümlesi Ekber'in iki bölüm içinde veda edeceğinin bir sinyali olarak algılandı. Ekber bu süreçte bir yandan Nilüfer'i bulmaya çalışacak, bir yandan da Yağmur'un aklına girerek müdür ve Kurt'u ele geçirmeye çalışacak. Çünkü Ekber Yağmur'un aklına girerek mutlu ve huzurlu bir hayat karşılığında tüm savaşın bitmesi karşılığında Enver'in müdür ve Kurt'u kendisine vermesini istedi. Yağmur bu konuda Enver'i ikna etmeye çalışacak. Müdür ise artık tamamen Ekber'e odaklanacak ve onu ortadan kaldırmak için harekete geçecek. Bu süreçte Ekber'in oğlunun sahneye çıkması beklenecek ve hatta eğer Ekber ölürse Salih intikam için tüm dengeleri değiştirebilir. Şimdi gelelim diğer sürpriz konulara. Korkut'un ölmesiyle Dağhan büyük bir beladan kurtulmuş oldu. Yaşadığı hayattan memnun olmayan Dağhan annesini dinleyerek bu işleri bırakmayı düşünecek. Ancak peş peşe yaşanacak kritik olaylar işlerin gidişatını tamamen değiştirecek.
Dağhan bir türlü gaddarlığı bırakamayacak. Yeni bölümde bu konuda sürpriz ve gerilim dolu yeni senaryolar gelişecek. Dağhan bir yandan da Aydan'la yeni bir hayat kurmak istiyor ve Aydan'dan kendisini anlamasını istiyor. Fakat dizinin başından beri bir türlü tam anlamıyla bir araya gelemeyen bu ikili yine aynı şekilde beklenmedik durumlarla karşı karşıya kalacaklar. Ancak birbirlerini sevmekten hiçbir şekilde vazgeçmeyecekler ve Aydan'ın Dağhan'ın durumunu kabullenmesi beklenecek. Öte yandan Leyla kritik hamlelerle ön plana çıktı. Önce sahte Mehdi'yi çökertme planında, sonrasında Korkut konusunda çok kritik hamleler yaparak adeta iş çözücü oldu. Fakat bu durum ve devamında yaşanacaklar Leyla için büyük tehlike olabilir ve eğer Leyla tehlikeli işlere bulaşmaya devam ederse diziye veda edebilir. Belki de artık hiçbir olaya bulaşmadan başka bir yere giderek diziden ayrılır. Peki Gaddar final yapacak mı? Reytingler ne durumda? Son 2 haftadır reytinglerde ufak da olsa bir yükseliş var. Elbette bu olumlu bir gelişme. Normalde reytinglerde daha fazla yükseliş olmazsa dizinin 20. bölümüne final yapması bekleniyordu. 20. bölüme 3 bölüm kaldı ve henüz final yapılacağı ile ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. Çünkü önümüzdeki 1-2 bölümün reytingleri asıl belirleyici unsur olacak. Ancak bir set çalışanının paylaştığı görselde Gaddar son 3 yazması kafaları karıştırdı. Eğer reytinglerdeki yükseliş artarak devam ederse izleyicilerin de istediği gibi az da olsa bir ihtimal dizinin ikinci sezonu olabilir. Hatta yeni sezonda yeni gününde olursa işte o zaman asıl yükseliş başlar. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Yeni videoları ve gelişmeleri kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.